Sokakta yalnız başına yürüyüşünü izliyorum. Gözlerimden süzülen iki damla yaş. O giderken yüreğim de takılıyor peşine. Geride kalmış çocukluğum, hercai gençliğimde.
52'nin Şubat'ında açıyor gözlerini dünyaya. Şubat'ın ayazında doğduğundan mıdır? Ya da gözlerini açtığı toprağın kıraçlığından mı? Yazgısında ya ayaz ya kıraç sürüyor hükmünü.
Kolay mıdır bozkırda boy vermek? Kimler kırmadı ki yeşeren dallarını? Ne fırtınalar savurdu gövdesini kim bilir. Kaç zemheri ayazında titredi yüreği.
O bozkırın ortasında kök salmayı bildi yine de. Acıya direnmeyi, yaşama bağlanmayı, kendi gücüyle yeşeren bir fidanken kökleri toprağa, dalları semaya uzanan bir çınara dönüşmeyi.
Sokakta yalnız başına yürüyüşünü izliyorum. Gözlerimden süzülen iki damla yaş. Ne hüzünden ne ayrılıktan ağlıyorum. Ben o çınarın sürgünüyüm, yeşerttiği fidanım.
Babam, kurban olduğum, seninle duyduğum gururdur akan iki damla gözyaşım.